Sen unutulmuş bir adamsın şu yarım milyonluk şehirde. Gençliğini bir deli rüzgar götürmüş. Ümitlerin kim bilir nerede? Hangi sevgilinin kollarında kalmış? Sen çok gezmiş, çok görmüş. Şimdi alabildiğine yalnız adam. Hatıralar eski bir şarkıdır dudaklarında. Söylemek istersin, söyleyemezsin. Kahreder, kahreder seni zaman bu şehrin aşina sokaklarında. Seni tozlu aynalarda tanıdım. Saçların alnına düşmüştü tel tel. Gözlerin göz olduğundan habersizdi. Kederliydin sonbahar akşamları gibi. Ve sonbahar akşamları kadar güzel. Öylesine ağlamak istiyordum. Bilmediğim bir şey değildi ağlamak. Kaderin ağırlığınca sarhoştum. Hayallerin genişliğince dünyadan uzak. Yorgun ellerin ceplerindeydi. Varlığından utanırcasına saklı. Ellerin ki bir keman kadar hassas, bir şarkı gibi dokunaklı. Sen unutulmuş bir adamsın. Anlaşılmamış şiirlerim gibi. Bütün güzelliğiyle unutulmuş. Şiirlerim ki yalnızlığa benzer. Öylesine mahzun, öylesine kahrolmuş, kahrolmuş.